Merhaba arkadaşlar, bugünkü tablomuz Alessandro Durci'nin Davud Golyat kafasıyla olan tablosudur. Bu tablonun hikayesine gelirsek, Golyat karşısında savaşmaya kimsenin yüreği yetmezken, hatta İsrail kralı Shaul bile çıkamazken, 15 yaşındaki ergen olan Davud, asker olan abilerine erzak götürürken Golyat'ın haykırışlarını duyar. Davud bir elinde sapan bir elinde kılıç ile Golyat'ın karşısına çıkar. Golyat çelimsiz ve ergen olan Davud'u görünce küçümser. Tabii bu ne oğlum, bu velet mi beni öldürecek falan der. İlk önce bir mızrak fırlatır. Davud bundan kaçınır. Sapanı ile Golyat'ın alnının çatısından tak diye vurur ve bu sayede sersemler. Zaten tabloda da gördüğümüz üzere alnında hayvan gibi yarık var arkadaşlar. Ondan sonra Golyat'ın kellesini şak diye alır ve Golyat ölür. Bunu gören Filistinliler bayağı şaşırır, kaçarlar yani, dağılırlar yani. Büyük bir ordu falan dağılıyor. Davud bu zaferle kendini kanıtlamış oluyor ve ileride İsrail Krallığı'nın başına geçmiş bulunacaktır arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Para kazanmam lazım oğlum. Abone olun ama.